Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel birlikte yirmi dört saat köy, köyde köyde kalacağım demiştim ama maalesef biz köye geldik. Yolu çekemedim. Çünkü sabah da saat beşte geldiğimiz için uykuluyum, direkt geldim yattım. Şu halini görüyorsunuzdur, bir dakika. Direkt geldim yattım. Biz çoktan geldik. Çiçeği girdik falan işte. Çiğ köfte yoğurdu. Sabahleyin bazlama yaptık. Bunları yaptık işte. Şimdi de mangalı açıp yakacağız. Hepinizden çok özür dilerim. Ben sabah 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 başlatmadığım için azıcık şey yaptım. Şimdi de dışarı göstereyim. Ve direkt kapıdan girer girmez burada bir tane tuvalet var. Şöyle fazla göstermeyeyim. Burada da mutfak var. Şöyle mutfak. Mutfak. Yani buraya biz ara sıra geliyoruz. Şöyle de göstereyim. Yani biz buraya ara sıra geliyoruz diye her şeyi koyduk buraya. Neyse. Dolapları da burada bırakıyoruz çünkü hırsız giremez. Şöyle. Şurada şey mangal yapacağız. Sabah bazlama yaptık. Canımdaki yanımda. Evet arkadaşlar, biz böyle iki aile geldik. Şu biz şu şuradaki şuradaki bizim araba, bu da başka araba arkadaşlar. Plaka göstermeyeyim. Burada kendilerine dört tane evleri var. Birinci bu. İkinci, üç ve dört tane evleri var. Biz şuraya geldik. Hatta arkadaşlar saat dört buçuk ve hala çok sıcak. İşte burada ba- başka evlerin öyle işte. Size evi keşfedeceğim. Şöyle böyle direkt kapıdan girdiğimizde taş da çekeyim. Şurada taş koydum. Kapıdan girdiğimizde böyle bizi ağaçlar karşılıyor. Ondan sonra burada kim varmış? Tuvalet. Burada erzak falan yerleri. Burası ağaçlar dolu. Şöyle ama çok güzel bir yer. Hani halı niye kırmızı halı diye böyle üstüne yürürdük. Burası da kendileri. Burası da şöyle. Ama çok güzel bir yer. Bunlar da burada çay keyfi yapıyorlar. Burada zeytin ağacı. Burada abla oturuyor. Zeytin ağaçları. Havuza girdik. Havuzu çekemedim. Sa- sabah da bazlama yaptık. Sabah bazlama yaptık işte, o bu derken çiğ köfte yoğurduk. Onu da çekemedim. Artık gidene kadar buradasın. Ama size mangalı gösterebilirim.
Arkadaşlar araba sürmeye gideceğim. Çok heyecanlıyım. Orada bizim arabayı süreceğim. Araba sürerken görüşürüz arkadaşlar.
Bak komşu diyor.
İlk defa süreceğim arkadaşlar araba. İlk defa değil mi? Üç kere sürdüm. O da o da YouTube'da namaza vereceğim.
Ne oldu lan?
Ama çevir. Aşağı gidelim.
Ama çok güzel bir ortam var.
Sen mi süreceksin?
Ben aşağı.
Şöyle. Bizim ekip.
Oğlum sen her yere.
Hep biz bir araba sürmeye gidiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bak çevir
Bir de bildirimleri bildirimleri açmayı unutmayın. Kardeşim sürüyor. <laughs> Salak.
Yok lan.
İt, it ya.
Böyle. Arkadaşlar burada patlıcan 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 yapıyorlar.
He? Buradan.
Arkadaşlar burada patlıcan yapıyorlar. Baksanıza.
Yavaş.
Gez. Yavaş yavaş. Bizi bekliyorlar.
Ahmet, Ahmet dikkat et oğlum. Dur şurada.
Ondan sonra da ondan sonra sonlarda sen
Bak.
Ha.
Yalla duş.
Lan bana bir insan ceza verir ama bura değil ya. Beni soktular buraya. Burayı toplamadan çıkmak üzere. Allah'tan topladım. İşte benim azıcık var. Arkadaşlar ben araba süremedim ama süreceğim. Şey dedim ben. Babam de, de babam dedi ki ne? Önce kardeşlerini sürsün, sen de sen de bir, bir saat sonra sürersin dedim. Ben tamam dedim. Bir saat sonra araba sürerken görüşürüz. Acıktım ya. Köfte var da ben köfte yemeyeceğim. Abi mangal yapacaktık. Saat hala kaç oldu bilmiyorum saat. Saat beş. beş hala biz mangal yapmadık. Şok. Bir şok. Abla neredeler? Fatma nerede? Fatma abla. Annem. Aa gidiyorlar kız, koş. Kız koş koş koş. Yazık pirpirimler kurumuş kurumuş. Aa bak bu olmuş ha. Toplayayım mı?
Gel gel getirdim tatlı.
Al. Sapınlar taze taze.
Acı bunlardan toplasan Ahmet mi?
He, arkadaşlar pirpirimler taze taze çok güzeller. Bunlarla güzel bir salata yaparız. Ay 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 dolma çıkardım. Neyse ve salata yapmaya gidiyorum. Bunlar çok canım çekti. Koş. Ya sadece zeytin bir, bir de pirpirim bir de de şey ekmişler. Hemen incir. Öncelikle yıkayacağım. Canım tatlı bir şeyler çekiyor. Benim tatlı bir şeyler yok mu? Hmm. Tatlı bir şey yok. Galiba yok ama galiba. Galiba. Var mı yok mu? Burada bu ne ya? Ha, sofra. Sofranın dolapta ne işi var? Aklım ermedi. O ne? Onu beğenmem yemem. Bu ne? Hmm, farklı şeyler bir şey yok. Şurada. Mısır zannettim ya. Kapat. Allah'ım ya. Acıktım ya. Köfteyi de yiyemem. Kurudu. Neyse. Mangal yaparken görüşürüz. Azıcık çalışmak da bizim hakkımız. Buraya incir ekeceğim. Bir dahaki gelişimizde büyümüş mü diye arkadaşlar. Ay açılmıyor.
Bak çalışıyorum. Bak.
Sıra bende. Geldiğim yerlere gelme benim. <laughs>
Söyle oğlum bana.
Az hafifte de becerdik yani.